Herkese merhaba konsologlar. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Mart ayı oyunları açıklandı. Birbirinden değerli ve güzel on yedi tane oyunumuz var. Gerçekten bu ay güzel oyunlarımız var. Geçtiğimiz ay da güzel oyunlar gelmişti. Artık kütüphane, Extra ve Deluxe kütüphanesi yavaş yavaş oturmaya başladı. Güzel bir hal almaya başladı arkadaşlar. Bu ayki on yedi oyun yirmi bir Mart Salı günü indirilebilir olacak. Yani yirmi bir Mart Salı günü kütüphanenize ekleyebileceksiniz ve oynayabileceksiniz. Şimdi bu değerli oyunlar neymiş? Onlara geçip görmeden önce sizden rica ediyorum. Abone olmayan kardeşim abone olarak yanımda olabilirler. Bunun yanında beğeni butonuna basarsanız inanın çok mutlu olurum. Ayrıca yorumunuz yoksa dahi bir selam gönderirsiniz Hakan abinize, kardeşinize, harika olur. Şimdi PlayStation Plus Mart ayı oyunlarında bakalım neler var. Keyifli seyirler diliyorum. Uncharted Legacy of the Thieves Collection. Gelmiş geçmiş en önemli aksiyon macera serilerinden biri olan Uncharted, şüphesiz PlayStation özel oyunları dendiğinde akla gelen ilk isimlerden. The Last of Us ve Crash Bandicoot gibi efsane oyunların da yaratıcısı Naughty Dog, geçtiğimiz dönemde PlayStation Store üzerinde Uncharted'ın son iki oyununu ayrı ayrı satarken bu oyunları store'dan kaldırıp ikisini birden tek bir oyunmuş gibi satma kararı almıştı. Aslına bakarsanız Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonunda buna benzer bir durum var. Serinin son iki üyesi olan Uncharted dört The Thief Ends ve Uncharted Lost Legacy yani Kayıp Miras'ın PlayStation beş sürümleri tek paket altında toplanıyor. Gelişmiş görseller ve kare hızıyla PlayStation beş konsolu için çarpıcı ayrıntılarla yeniden düzenlenen ikili muhteşem duruyor. Bu paket ilk çıktığında kanalımızda teknik performans ve değerlendirmesini yapmış ve oynamıştık. Çok da başarılı bulmuştum. Oyunları daha önce oynamış olsanız dahi PlayStation beş gücüyle tekrar oynamanızı tavsiye ederim. Türkçe dublaj ve arayüz desteği de var, hatırlatmış olayım. Tchia, özgün tarza sahip indie oyunları her zaman sevmişimdir. Stray gibi ilk çıkış günü itibariyle PlayStation Extra ve Deluxe'de ücretsiz olarak bizlerle olacak. Rengarenk bir dünyaya sahip bu bağımsız tropik açık dünya macera oyununda özel yeteneğimiz sayesinde herhangi bir hayvanı ya da nesneyi kontrol ederek seyahat edebiliyor, bulmacalar çözebiliyoruz. Bir kuş olarak uçabilir, bir balık olarak okyanusa dalabilir ya da bir köpek olarak kazıp hazineleri çıkartabiliriz. otuzdan fazla oynanabilir hayvan ve yüzlerce nesne bizleri bekliyor. Bu fizik temelli sandbox oyununda güzel bir takım ada çevresinde tırmanışlar ve atlamalar yapıp gökyüzünden süzülebilecek, mavi sularda yüzüp teknemizle bir güzel adadan diğerine yelken açabileceğiz. Haven, bilinmeyen bir dünyada iki sevgiliye aynı anda oynuyoruz. Aşk, isyan ve özgürlükle ilgili bu R P G macera oyununda gizemli bir manzarada süzülüyor, parçalanmış bir dünyayı keşfediyor ve iki aşığı birbirinden ayırmaya çalışan her şeyle savaşıyoruz. Gemimizi onarmak ve rahat bir eve dönüştürmek için malzeme aramak üzere gezegeni keşfederken çiftin günlük hayatındaki birçok değerli anı deneyimliyoruz. Hayatta kalabilmek için kaynakları toplayarak yemek de yapmalıyız. Life is Strange True Colors. Senaryosuna hayran kaldığım güçlü bir hikaye anlatımı olan True Colors'ı seri olarak da keyifle bitirmiştik. Sinematik diyalog seçimli anlatımı, tatlış grafikleri ve tarzı şok eden sonuyla gönlümü çalmıştı. Ana karakterimiz Alex sahip olduğu doğaüstü yetenekler sayesinde çevredeki herkesin duygularını ve düşüncelerini okuyabiliyor. Bu minik maden kasabasının sırlarını ve gizemini çözebilmek için ona yardım ediyoruz. Seçimlerinize göre değişecek, şok olacağınız birden çok final sizleri bekliyor.
Dragon Ball Z Kakarot. Devam oyunuyla Z Fighter'ın hikayesine dönüş yapıyoruz. Aksiyon, macera, dövüş, rol yapma ne ararsan var bu oyunda. Dövüşlerin yanı sıra Goku, Gohan, Vegeta ve diğerleriyle balık tutabilir, yemek yiyebilir ve savaşa katılabiliriz. Sinematik görsel efektler eşliğinde hikayede ilerledikçe yeni bölgeler açacak ve Dragon Ball Z dünyasındaki hayatı keşfedeceğiz. Ghostwire Tokyo. Resident Evil yaratıcısı Shinji Mikami Usta'nın gizemli aksiyon macera oyununda Tokyo nüfusunun bir anda ortadan kaybolmasına neden olan ölümcül doğaüstü güçlerle savaşıyoruz. Kanalımıza PlayStation beş üzerinden serisini yaptığımız birinci şahıs kamera açısıyla oynanan yapım ilk çıktığında tam ve yüksek fiyata sahipti. Birçok oyuncunun listesine aldığı ama oynama fırsatı bulamadığı oyun için ciddi indirim fırsatı beklerken kendisi Extra ve Deluxe kütüphanesine konuk oluyor. İlk olarak PlayStation beş özel oyun olarak çıkış yapan Ghostwire Tokyo, PlayStation beşin yeni nesil dokunsal geri bildirim ve ışın izleme teknolojilerini kullanıyor. Yağmurda ıslanmış Tokyo sokakları çok güzel görünüyor. Doğaüstü tehditlerle savaşabilmek için yükseltilebilir elementsel güçlerimiz ve çok derin olmasa da yeterli seviyede karakterimizi geliştirmek için rol yapma sistemi de bulunuyor. Oyunda ilerlerken hayatta kalmış hayaletleri kurtarmamız karşılığında kazandığımız kaynakları oyun içi mağazalarda silah, sağlık ve cephane için harcayabiliyoruz. Untitled Goose Game. Aile ve sosyal oyun dalında BAFTA oyunu ödülü sahibi, bulmaca, macera, gizlilik içeren bu bağımsız oyun bizlerle oluyor. Masum ve sakin bir köydeki berbat bir kaz rolünde olduğumuz gizlilik oyununda insanların arka bahçelerinden ana caddedeki mağazalara, köy meydanına kadar kasabada dolaşıyor, şakalar kurguluyor ve bol bol vakvaklıyoruz. Yani genel olarak görevimiz insanların günlerini mahvetmek. Life is Strange iki. Ödüllü Life is Strange serisinin bu bölümünde iki kardeş trajik bir kazanın ardından evden kaçmak zorunda kalırlar. Küçük kardeşin nesneleri düşünce gücüyle oynatma imkanı veren telekinetik gücüyle başa çıkmaya çalışan çocuklar güvenli bir yer bulmak için uzun ve tehlikeli bir yola çıkarlar. Bu yolculuk macerasında vereceğiniz kararlar kardeşlerin kaderini ve karşılaştığı herkesin hayatını değiştirecek. O yüzden seçimlerinizi dikkatli kullanın. Final Fantasy Type zero H D. Gerçek zamanlı bir savaş sistemi kullanan bu aksiyon rol yapma oyununda on dört öğrenciden oluşan seçkin bir dövüş gücü olan Class Zero'yu kontrol ediyoruz. Ve savaşın ardındaki sırları ortaya çıkarmak için hızlı savaş sisteminde on dört benzersiz savaş tarzında ustalaşmalıyız. Serinin en karanlık versiyonu olan Type Zero, inanılmaz hikayesinin yanında kanlı ve tehlikeli savaşları da beraberinde getiriyor. Street Fighter beş Champion Edition. Arcade dövüş oyunları dünyasının en önemli üyesi Street Fighter, serinin beşinci ana oyunuyla ekstra kataloğuna giriyor. Hem de Championship Edition yükseltme kitiyle birlikte. Bu sürüm oyun içinde yayınlanan yüzlerce ek içeriğin tamamını içeriyor. Fazladan yirmi dört karakterin tamamı yer alıyor. Bu da on altı karakter içeren orijinal listeyle birlikte toplam karakter sayısını kırk gibi inanılmaz bir rakama çıkarıyor. Hazır oyun ücretsiz olarak geliyorken arkadaşlarınızla bir dövüş turnuvası yapılır. Ne dersiniz? Rainbow Six Extraction. Normalde Rainbow Six Siege'in ek D L C paketi olarak planlansa da haddinden fazla büyük olunca ayrı olarak satışına karar verilmiş bir oyun aslında. Tekrar oynanabilirliği yüksek olan bu üç oyunculu taktiksel co-op birinci şahıs nişancı oyununda hiçbir savaş aynı değil. Sürekli değişken ve farklı taktikler uygulayan yapay zeka var. Bilgi, işbirliği ve taktiksel yaklaşım bu ölümcül tehdide karşı en iyi silahımız olacak. Aralarından seçim yapabileceğimiz on dokuz operatör bulunuyor ve yükseltilmiş silahların, yeteneklerin ve becerilerin kilidini açmak için her operatörün seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Bu arada canlı yayınlarda oynaması eğlenceli bir oyun daha kataloğa ekleniyor. Aklınızda olsun.
NEO, The World Ends With You. Square Enix'in bu aksiyon yapma oyununda dövüş sırasında aynı anda birden fazla karakteri kontrol edebiliyor ve özel doğaüstü güçlerle rakiplerimize saldırabiliyoruz. Seviye atlayarak karakterimize bonus H P kazandırırız. Diğer istatistiklerimizi oyun içerisindeki restoranda yemek siparişi vererek yükseltebiliriz. Çatışmalar dışında insanlara yardım etmek ve şehri keşfetmek için yeteneklerimizi kullanabiliriz. RAGE iki. Birinci şahıs oyun dendiğinde F P S türünün yaratıcısı ve atası sayılan I D Software aklımıza gelir. Devam oyununda I D Software oyunlarında çok görmeye alışık olmadığımız açık dünya oynanışa sahip bir birinci şahıs nişancı oyunu görüyoruz. Bunun bir diğer nedeni ise ortak yapımcının Just Cause serisinden de tanıdığımız Avalanche Studio olması. I D Software Just Cause üçte kullanılan etkileşimli oynanış mekaniklerinden dolayı ekiple ortak çalışmak istemişlerdi ve projeyi başarılı bir şekilde tamamladılar. Hem yükleme ekranı olmayan bir açık dünya hem de çevreyle fiziksel etkileşimli oynanış sunan bir yapım çıktı ortaya. Genelde açık dünya oyunlardan sıkılan bir oyuncu olmama rağmen RAGE ikiyi bitirene kadar hiç sıkılmadım. Kendini bazı görevlerde tekrar ediyor olsa da geliştirme sistemi ve dünyasıyla etkileşimi oyuna sizi bağlıyor. Aksiyon ve shooter oyunları seviyorsanız RAGE iki aklınızda bulunsun derim. Immortals Fenyx Rising. Ubisoft'un Yunan mitolojisi temalı aksiyon macera oyunu keşfedilecek çok şeyin olduğu bir açık dünyaya sahip. Kendine has renkli grafikleri ve özellikle The Legend of Zelda Breath of the Wild'a benzerliğiyle dikkat çekiyor. Sadece görünüşü değil, oynanış mekanikleri ve tarzıyla da benzerlik gösteriyor. Ama çakma bir Zelda diyemeyiz. Üzerine gerçekten uğraşılmış bir oyun. Bu tarz oyunları seviyorsanız denemeye değer. Ben severek oynamıştım. Özellikle açık dünyasında birçok keşfedilecek kapılar ve portallar sizleri bekliyor olacak. Ayrıca Deluxe üyelerine özel Ridge Racer Type dört, Ape Escape iki ve Syphon Filter Dark Mirror sizlerle olacak. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Mart ayı oyunlarını sizlerle paylaştım. Gerçekten güzel oyunlar var. yirmi bir Mart Salı günü kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Abone olmayan kardeşlerim abone olarak desteklerini gösterebilirler. Eğer siz de beğendiyseniz videoyu beğeni butonuna basarsanız, bir yorum eklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Cuma cumartesi canlı yayınlarımız var biliyorsunuz. Cuma günü oyun sektörüyle ilgili sohbetler, muhabbetler, gündemi paylaşıyorum. Onun haricinde soru cevaplar da yapıyoruz. Cumartesi günü de birlikte oyunlar oynuyoruz. Yine sosyal içerikler, sohbetler, muhabbetler yapıyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde sosyal medya linklerimden, Instagram'dan ve TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'da çok eğlenceli shorts videolar hazırlıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve indirimlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.